Ne oldu doktor bey? Benim vaka emeklilikten vazgeçecek kadar önemli mi geldi size?
Yok, hala emekliyim. Size birkaç şey söylemeye geldim sadece Haluk Bey.
Hiç tavsiye dinleyecek halim yok hocam.
Ama bunları daha evvel yaşadınız Haluk Bey. Size çok uyarı yaptım. Yapma dediğim her şeyi yaptınız.
Bitti mi hocam?
Bana yardım edin diye geldiğiniz günün üzerinden çok zaman geçmedi. Ben size ne tavsiye etmiştim?
Artık tavsiyelerinize ihtiyacım yok. İyiyim ben.
İsterseniz hatırlatayım. O kadını hayatınızdan çıkarın dedim. Bunu yapmadığınız ve tedavi olmadığınız sürece her şeyi baştan yaşayacaksınız.
Siz aşk nedir bilir misiniz hocam?
Haluk Bey, bana anlattığınız her şey daha dün gibi aklımda. İkimiz de sizinkinin aşk olmadığını biliyoruz.
Lütfen çıkın odamdan. Bir daha da sakın buraya gelmeyin lütfen.
Haluk Bey, o kadını en kısa zamanda hayatınızdan çıkarın. En kısa zamanda.
Lütfen çıkar mısınız odamdan? Beni yalnız bırakın.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir bilsem, güneşe baksa, bir yanıma.